Celcelutiye'nin mahiyet ve kıymeti hakkında Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bir kısım beyanları. Celcelutiye'nin esası ve ruhu olan El-Kasemül Cami'u ve Davetü Şerifetü vel İsmül Muazzamu, İmam Ali radıyallahu anh'ın mühim ve en müdakkik üveysi bir şakirdi ve İslamiyet'in en meşhur ve parlak bir hücceti olan İmam Gazali Hüccetül İslam Kuddise Sirruhu diyor ki, onlar vahiy ile peygambere aleyhissalatu vesselam nazil olduğu vakit Peygamber aleyhissalatu vesselam İmam Ali radıyallahu anh'a emretti. Yaz dedi, o da yazdı, sonra tanzim etti. Sikke-i Tasdiki Gaybi yüz altı. Hem madem Celcelutiye'nin aslı vahiydir ve esrarlıdır ve gelecek zamana bakıyor ve gaybi umur istikbaliyeden haber veriyor. Ve madem Kur'an itibariyle bu asır dehşetlidir ve Kur'an hesabına Risale-i Nur bu karanlık asırda ehemmiyetli bir hadisedir. Ve madem sarahat derecesinde çok karinelerle ve emarelerle Risale-i Nur Celcelutiye'nin içine girmiş, en mühim yerinde yerleşmiş. Ve madem Risale-i Nur ve eczaları bu mevkiye layıktır ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın nazar takdirine ve tahsinine ve onlardan haber vermesine liyakatları ve kıymetleri vardır. Ve madem Hazreti İmam Ali radıyallahu anh Siracun Nur'dan zahir bir surette haber verdikten sonra ikinci bir derecede perdeli bir surette sözlerden, sonra mektuplardan, sonra lemalardan, risalelerdeki aynı tertip, aynı makam, aynı numara tahtında kuvvetli karinelerin sevkiyle delaleti kelam, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın işaret ettiğini ispat eylemiş. Sikke-i Tasdiki Gaybi yüz on iki. Elbette bu esaslara istinaden deriz. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh hem Risale-i Nur'dan hem çok ehemmiyetli risalelerinden manayı hakiki ve mecaziyle, işari ve remzi ve imai ve telvihi bir surette haber veriyor. Kimin şüphesi varsa işaret olunan risalelere bir kere dikkatle baksın, insafı varsa şüphesi kalmaz zannediyorum. Sikke-i Tasdiki Gaybi yüz on üç.